Arapçada isimleri sayısallık bakımından yani nicelik itibariyle üç kategoride değerlendiriyoruz. Tekil, ikil, çoğul. Terimlerle konuşursak müfred, müsenna, cemi. Müfred yani tekil bir tek varlığa ya da kavrama işaret eden sözcüktür. Müsenna yani ikil bir artı bir yani iki adet varlık ya da kavrama işaret eden sözcüktür. Cemi yani çoğul ise iki artı bir, üç ve daha fazlası durumdaki varlık ya da kavrama işaret eden sözcük türüdür. Bundan önce müfret konusunu halletmiştik arkadaşlar, biliyorsunuz. Tekil isimlerle ilgili o videomuzu izlemeyenler önce bunu bir izlesin. Akabinde biz yine buradayız. Cemiler yani çoğullar konusu ise biraz detaylı. Şimdilik kırık çoğullar konusuna hızlı bir giriş yaparak ilgili serimizde beş temel kalıbı sizlere tanıttık. Onları izlemeyenler de bu ikiller konusundan sonra o seriye mutlaka bir uğrasın. Gelelim bu videonun konusu ikillere. Bu meselenin bir sürü detayı olduğundan ikiller konusuna ilişkin özel bir seri oluşturduk arkadaşlar ve şu anda bu serinin ilk videosunu izliyorsunuz. Bu ilk videoda eriliyle dişiliyle Arapçada müfret bir sözcük nasıl ikil yapılır onu öğrenip bolca da alıştırma yapacağız. Ama önce Arapçada ikil ve ikillik kavramlarını terim düzeyinde bir görelim. İkil anlamında Arapçada kullanılan terim şeklinde şurada tenvini de olan bir sözcük arkadaşlar.
Musennen,
Ama çoğu zaman bu tenvin yumuşatılarak şeklinde bir okuyuş tercih edilir.
müsenna,
Çoğunuzun işitmiş olabileceği tesniye ise aslında bir mastar, ikillik anlamına geliyor ve
senna yusenni,
bir şeyi ikiye katlamak, bir kelimeyi ikil yapmak, ikilemek anlamlarından türüyor. Ama biz Türkler ikillik anlamındaki bu mastarı yani tesniye sözcüğünü bir galat olarak ikil kavramının yani müsenna teriminin yerine kullanıyor ve bu filanca kelime tesniye diyoruz mesela. Dediğim gibi tesniye aslında mastar ama bizde müsenna teriminin yerini almış gibi görünüyor. Yoksa nasıl teklik ama tekil demekse aynı şekilde ikillik, müsenna da ikil demek.
İfrad, müfred, Tesniye,
Sarfi açıdan da sağdakiler mastar, soldakiler ismi mef'ul sigalar. Sözün özü aslında Arapça ikil anlamındaki sözcük müsenna iken ikillik anlamına gelen mastar sözcüğü tesniyeyi de biz Türkler ikil anlamında kullanabiliyoruz. Terim meselesini hallettiğimize göre gelelim tanım faslına. İkil yani arkadaşlar ikil eril ya da ikil dişil kavrama işaret eden sözcüktür.
El-müsenna,
Arapça tabirle de
ma delle ale ithneyni, ma delle ale ithneteyni,
ve tekrar ifade edersem
İthneyn,
İki eril kavrama delalet eden şeye de isneteyn, iki dişil kavrama işaret eden şeye de müsenna diyormuşuz. Ortaya da yazayım şöyle.
مثنى.
İki tane eril veya dişil kavrama işaret eden sözcük. Hemen bir not, bu ikil biri erkek diğeri kadın şeklinde olursa
الرجال قوامون على النساء.
sırrınca yine eril form geçerli olacaktır.
اثنين.
Gelelim kritik meseleye. Müfret bir isim nasıl müsenna yani tesniye ikil yapılır? Çok basit bir yolu var arkadaşlar. Mesela şu kalem sözcüğünün Arapçası kalemun üzerinden gösterelim. Bu yalın şekliyle kelime zaten müfret yani tekil. Onu ikil yapmak için bu haline bir ilave yapmak gerekir. O ilave de bir adet elif harfi, bir adet de nun harfi oluyor. Yalnız nun harfi kesinlikle kesralı yani esreli olacak. Harekeye ilişkin bir diğer düzenleme şu dammede gözlemlenecek. Buradaki elifin vereceği uzatmasına uyum sağlaması için müfretteki dammemizi silip yerine bir fetha konduracağız.
آ.
Böylece müfret kelimemiz iki kalem demek için tesniye yapıldığında şeklini alacak.
قلم. قلمان.
Bu arada sesletimdeki dönüşüm kritik arkadaşlar. Müfret kelime sonundaki un tınısı tesniyede medli bir okuyuşla veya vakıflı okuyuşla şeklini alacak.
آن. آن.
Dolayısıyla bir Müslüman demek olan iki Müslüman diyecek olsak veya alternatif okuyuşla
مسلم. مسلمان. مسلمان.
halini alacak. Yine bir kitap demek olan
كتاب.
iki kitap diyecek olsak veya alternatif okuyuşla
كتابان. كتابان.
biçimini alacak. Tesniye sonlarında
مسلمان. كتابان.
gibi telaffuzdaki duraklı okuyuş üzerine video sonunda bir egzersizimiz olacak. Şimdilik ona fazla takılmayacağız. Haberiniz olsun arkadaşlar. Fark ettiyseniz buraya kadarki müsenna yani tesniye ikil isimleri hep müzekkerden getirdik. Bunun bir sebebi var. Çünkü müennes isimlerde, daha doğrusu sonu yuvarlak T ile biten müenneslerde yuvarlak T'de önemli bir değişim olur. İki örnekle de bunu görelim. İlki cetvel anlamındaki,
مسطرة.
ikincisi kelebek anlamındaki.
فراشة.
Her iki sözcüğün dişil olduğunu anlatan sonlardaki şu yuvarlak T önceki harf olan R'den kopuk. Buradaki ise makabline yani öncesine bitişik. Aslında bunun pek de bir önemi yok. Önemli olan bu iki sözcüğü tesniye yapacak olduğumuzda dikkat buyurun lütfen, yuvarlak T'lerin teknik tabirle ta'yı merbutaların açık T'ye, yine teknik tabirle Ta'yı mebsuta veya ta'yı meftuhaya dönüşecek olması. Şimdi ekrandaki mistara ve feraşe sözcüklerinde bunu yapalım.
مسطرة.
Sözcüğünün müsenna yani tesniye formu şu T açılarak
مسطرتان.
biçiminde gelirken sözcüğünün müsenna formu yine şu kapalı T açılarak
فراشة. فراشتان.
biçiminde gelecektir. Müennes müsenna formlarda ta'yı merbutaların nasıl da çiçek gibi açıldığına dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Şurada bir ta'yı mebsutaya, şurada da bir ta'yı meftuhaya dönüştü yuvarlak t'ler. Az sonra bunlarla ilgili uygulamalarımız zaten olacak. Şimdi dilerseniz seri halde eriliyle dişiliyle müfret bir sözcük nasıl tesniye yapılıyor, yoğun bir egzersiz bombardımanına girişelim.
صديق.
Bir arkadaş, iki arkadaş,
صديقان. ديك.
bir horoz, iki horoz,
ديكان. قط.
bir kedi, iki kedi, kıttani. Tesniye yani müsenna adını verdiğimiz ikil sözcük sonlarında hep bir ani tınısını duyarız demiştik ya arkadaşlar. İşte bakın
صديقان.
derken şuradaki ani,
ديكان.
derken şuradaki ani, derken de şuradaki ani tesniyeliğin hem görüntüsel hem de tınısal alameti.
قطان.
Şimdi de bu sözcüklerin dişil formlarını tesniye yapma zamanı.
صديقة.
Bir kız arkadaş, iki kız arkadaş,
صديقتان. دجاجة.
bir tavuk, iki tavuk,
دجاجتان. بقرة.
bir inek, iki inek.
بقرتان.
Keza burada da tesniyeliğin yani ikilliğin alameti farikası olan tınıyı, o eni tınısını duyabiliyoruz.
صديقتان.
Derken şuradaki eni,
دجاجتان.
derken şuradaki eni ve derken de şuradaki eni tesniyeliğin tipik alameti.
بقرتان.
Şimdi biraz seri modda birkaç müfredi tesniye yapalım arkadaşlar. Kelbun bir köpek,
كلبان.
iki köpek. İmraetun bir kadın,
امرأتان.
iki kadın. Cebelun bir dağ,
جبلان.
iki dağ. Cemiletun bir güzel,
جميلتان.
iki güzel kadın veya dişil kavram. Tesniye alametlerini teşhis edebildik değil mi?
Eril sözcükler kelbani ve cebelani'deki şu elif nunlar da imraetani ve cemiletani derken ki şu elif nunlar da birer tesniyelik alameti. Peki bu t'ler tesniyeliğe dahil değil mi diye soracaksınız. El cevap değil arkadaşlar. Onlar sadece dişilik alameti. Daha bir hızlanırsak,
Mevludun,
yeni doğmuş yavru,
mevludan,
iki yavru,
thevrun, thevran,
bir öküz, iki öküz,
küratun,
bir top,
küratan,
iki top. Şimdi de biraz tersinden çalışalım arkadaşlar. Ben size eril ve dişil müsenna yani ikil isimler vereyim. Siz onları müfret yani tekil hale getirin. Mesela iki makas anlamındaki
miqassani,
tesniye ismini ben vereyim. Siz şu sondaki ikillik ekleri elif ve nunu atarak ve tabii kuyruğu düzeltip sondaki harekeyi de damme yaparak müfret halini bulun şeklinde.
miqassun,
Demek ki iki havuç anlamındaki
cezeratani,
kelimesini ben vereceğim. Siz yine sondaki tesniye elif nununu atarak ve tabii dişil isimlerin sonundaki açılmış ta'yı meftuhayı yani açık t'yi ta'yı merbuta kapalı t haline getirerek dammeyi de unutmayarak cezaratun şeklinde okuyacaksınız.
Cezeratun,
Artık bir havuç. Şimdi sıra sizde. Kıtarani, iki tren sözcüğünü nasıl müfret yaparsınız? Elbette şunlardan kurtularak kıtarun şeklinde.
Kıtar,
Bir tren. Tüffâhatani, iki elma sözcüğünü nasıl müfret yaparsınız? Tabii ki tüffâhatun şeklinde.
Tüffâha,
Bir elma. Benzer şekilde derracetani, iki bisiklet sözcüğü nasıl müfret yapılır? Gayet tabii derracetun biçiminde.
Derrace,
Bir bisiklet. Biraz hızlanayım.
Kasrani,
İki saray, müfredi, kasr, bir saray.
Seyyaretani,
İki araba, müfredi,
Seyyara,
bir araba.
Beytani,
İki ev, müfredi,
Beyt, Buhayretani,
bir ev. İki göl, müfredi,
بحيرة.
Bir göl,
أرنبان.
iki tavşan, müfredi,
أرنب.
bir tavşan,
لاعبان.
iki oyuncu, müfredi,
لاعب.
bir oyuncu,
صحيفتان.
iki gazete, müfredi,
صحيفة.
bir gazete,
جريمتان.
iki suç, müfredi,
جريمة.
bir suç,
مصباحان.
iki lamba, müfredi,
مصباح.
bir lamba. Sanırım bu kadar örnekten sonra bir müfredin nasıl tesniye, bir tesniyenin de nasıl müfret yapıldığını öğrendik. Şimdi de gazı iyice kökleyip bu kuralı dil uzvumuzda da bir meleke haline getirme zamanı. Ekranda belirecek müfret ismi saniyesinde tesniye yapmanızı bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım.
سفينة.
Bir gemi,
سفينتان.
iki gemi.
أديب.
Bir edebiyatçı,
أديبان.
iki edebiyatçı.
قصة.
Bir öykü,
قصتان.
iki öykü.
تاجر.
Bir tüccar,
تاجران.
iki tüccar.
دولة.
Bir devlet,
دولتان.
iki devlet.
سياسي.
Bir politikacı,
سياسيان.
iki politikacı.
جامعة.
Bir üniversite,
جامعتان.
iki üniversite.
وزير.
Bir bakan,
وزيران.
iki bakan.
حالة.
Bir hal veya durum,
حالتان.
iki hal veya durum.
سائق.
Bir şoför,
سائقان.
iki şoför.
مجلة.
Bir dergi,
مجلتان.
iki dergi.
رياضي.
Bir sporcu,
رياضيان.
iki sporcu. Şimdi de arkadaşlar dersin başında değindiğimiz tesniye isimlerin duraklı okunuşuna dair de bir egzersiz yapacağız. Ekrana gelecek olan mesela iki mühendis anlamındaki şu sözcüğü hem sondaki nun harfinin kesrasını belli ederek
مهندسان.
hem de bunu belli etmeden nun harfinin sükunuyla
مهندسان.
şeklinde okuyacağız. Bu okuyuşta sözcük sonundaki uzatma sesi tipiktir arkadaşlar ve hem dilinizin hem kulağınızın bu söyleyişe, bu tınıya aşina olması gerekir.
آن.
Zira Araplar tesniye isimleri bu şekilde okumayı pratikte de yaygın şekilde tercih ederler. O zaman başlayalım.
شاعران. شاعران.
İki şair,
طائرتان، طائرتان.
İki uçak,
زميلان، زميلان.
iki meslektaş,
شقتان، شقتان.
iki daire,
مجاهدان، مجاهدان.
iki mücahit,
مزيتان، مزيتان.
iki meziyet, iki haslet,
مشكلتان، مشكلتان.
iki problem,
فيلسوفان، فيلسوفان.
iki filozof,
صفحتان، صفحتان.
iki sayfa,
فنانان، فنانان.
iki sanatçı, iki sanatkar,
سيدتان، سيدتان.
iki hanımefendi,
هدفان، هدفان.
iki gol. Böylece bu tesniye konusunda hedefi on ikiden vurduk sayılır arkadaşlar. Yalnız bu tesniye bahsiyle ilgili birkaç mesele daha var. Müsenna ve tesniye gibi terimlerle ifade edilen ikil sözcüğün bu derste sadece yalın görüntüsünü ya da bir başka ifadeyle merfu pozisyonda alacağı şekli öğrendik arkadaşlar. O da kelime sonunun bir elif ve nun tesniye ekiyle bitişiydi. Bu da erillerde,
قلمان،
dişillerde ise
شجرتان.
şeklinde oluyordu.
قلمان،
Tesniyesinin sonundaki elif nun da,
شجرتان.
tesniyesinin sonundaki elif nun da ikil sözcüğün yalın halinin ya da merfu halinin görüntüsüdür. Halbuki müsenna dediğimiz sözcüğün bir de y nunlu formu var ki bir sonraki videomuzun konusu bu olacak arkadaşlar. İki kitap örneğinde mesela iki kitap kavramını hem hem de şeklinde okumayı öğreneceğiz.
كتابان، كتابين.
Daha sonraki derslerde ise ne zaman elif nunlu, ne zaman y nunlu şeklini tercih edeceğiz onu göstereceğiz. O zamana kadar hoşça kalın, rotayla kalın.